Turgay Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, şimdi Turgay Bey, burasıyla alakalı sohbetimiz başlayacak ama bunlardan önce sizleri tanımış olalım.
Ben Turgay Kabak, Kayseri Sarızlıyım. Ankara'da çelik kapı işi yapıyoruz. Türkiye geneline hitap ediyoruz.
Çok Çok güzel, aslında üretimini sağlıyoruz bizler burada dedik ama üretim noktamız Kayseri, satış noktamız Ankara.
Fabrikamız Kayseri'de. Evet.
Şimdi burada kapıların satışını sağlıyoruz ama burada kaç çeşit kapımız vardır?
Müşterimizin bütçesine göre çelik kapılarımız mevcuttur.
Peki bizler bu satışları sadece Ankara bölgesine mi yapıyoruz yoksa Türkiye seksen bir il şeklinde hizmet verebiliyor muyuz?
Türkiye geneli satışımız vardır. Toptan ve parakende, özellikle Türkiye parakende toptan, yurt dışına da toptan satışlarımız mevcuttur.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınız daim olsun.
Amin. Teşekkür ederim.
Efendim bizler size Ankara Sincan'dan seslendik. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, seyirde kalın, hoşça kalın.